Yaklaşık ne kadar olmuştuk? Bir dört hafta mı olmuştu? Yağ değiştireli ne kadar oldu?
Evet, o kadar oldu.
dört hafta. Yani bir, bir ay oldu.
Evet.
Yağın rengine bakın arkadaşlar. İşte benzin yağı bu hale getirebiliyor. Şimdi kaç litre çıkacak onu da bir ölçeceğiz. Yağın rengi gerçekten bakın tayine dönmüş resmen. Evet. Yağımızın rengi gerçekten iyi değil. Normalde bir aylık motor yağı bu şekilde olmaması lazım. Şöyle kamerayı şöyle yapayım, biraz sallandı ama yapacak. Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri. Yeni bir araçtan, yeni bir videodan herkese merhabalar. Ben Ramazan Usta. Aracımız iki bin on beş model bir dört T S I Volkswagen Jetta. Müşterimiz her hafta aracın motor yağını kontrol ediyor. Kendisini tebrik ederim. Hiç yoksa üç dört günde bir, bir haftada bir bu kaput açılacak. Hem motor suyu hem motor yağı kontrol edilecek. Bu bir altın kural, yapılmasında fayda var ki zaten faydasını müşterimiz görmüş. Şöyle, kendisi dört hafta önce yağını kontrol ediyor. Yağını kontrol ettiğinde yağda bir benzin kokusu alıyor. Yakıt tüketimi zaten aracın yükselmeye başlamış. Değil mi? Ee, bununla alakalı bir de müşterimiz forumları iyi takip ediyor. Kendisinin markasıyla alakalı, yani Jetta ile alakalı. Ve forumlarda bu benzinle alakalı çok şikayet olmaya başlamış. Ve yağ çubuğunu açıyor. Çıkartıyor arkadaşlar ve bizler şu an kokuyu derin bir şekilde alabiliyoruz. Benzin kokusu buram buram kokuyor. Aynı şekilde motor kapağını açtığınızda da kokusu net bir şekilde geliyor. Ee, bu aracın motor yağını zaten bir kaba alacağız. Litresini ölçeceğiz. Ortalama e, dört litre yakın yağ alıyor arkadaşlar. Fakat bu araçtan ne kadar yağ çıkacak onu bir kontrol edeceğiz. Kendisi fark ettiği zaman hemen götürüyor, bir yağ yağ filtresi değiştiriyor. Sonrasında yağ dolumunu tekrardan yaptırıyor ve e, ne zaman sonra yine yükselmeye başladı?
Zaten yani hemen ben buraya geri geldim.
Yok, yağ değiştirdikten sonra yine takip ettiğinde
Dört gün sonra yine yağ kokusu gelmeye başladı.
şey benzin kokusu dört gün sonra yükselme başladı mı?
Benzin kokusu, evet. Başladı ufaktan.
Yükselme başlamış ve e, yakıt sarfiyatı zaten yükseldi. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi yapacağımız işlem yüksek basınç pompasını benzinin değiştireceğiz arkadaşlar. Şu parçamızı. Ee, üstteki kapağımızı sökeceğiz. Buji bobin kontrolü yapacağız. Araç bizlere ilk defa geldiği için bir check-up'ını da yapacağız.
Ürünler bakın Volkswagen A G tamamen servis ürünü. Yani e, araç birebir birinci kalite yetkili servis O E M ürünleriyle bakımı vesaire gerçekleşiyor. Şimdi bizler bir kilometresini kontrol edelim. Bununla alakalı hem müşterimiz keşfetmiş hem de bizlere çok yorum geliyor. Bu benzinle alakalı, yakıtla alakalı bu ara. Biliyorsunuz yakıt fiyatları da yükseldi. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Ne olur ne olmaz. Aracımız yüz elli bir bin kilometrede. yüz elli iki bine beş yüz kilometre vesaire kalmış. Şimdi bir engine flush yapacağız. Engine flush'ın koyduğumuz üç yüz miligramı hesaplayacağız. Ona göre yağın ölçümünü yapacağız. Ben de merak ediyorum. Ee, sizler de merak ediyorsunuzdur. Sonuna kadar videomu iz-, videoyu izlemeyi unutmayın ve aracın fren sıvısı aynı şekilde şanzıman yağı değişecek. Sizlerden ricam abone değilseniz abone ol butonuna basmanız ve bildirim zilini açmanız. Şimdi engine flush işlemini uygulayacağız. Yaklaşık on beş dakika çalışacak aracımız. Hop. Dikkatli bir şekilde açmamız gerekiyor. Evet. Lakin dolum işlemi biraz önemli. Yağı doldururken bile bizler aparat aldık. Bu araçların yağını doldururken huni ile vesaire biraz zor oluyor. Dolum yeri biraz kavisli olduğu için. Motor yağımızı açacağız. Engine flush işlemi uygulandı. Aracımızı stop ettik. Yağ filtresini gevşettik. Üstteki yağ çubuğumuzu aynı şekilde açtık. Ve motor yağ kapağını da havalansın diye açtık. Şimdi yağımızı açacağız. İlk olarak şöyle bir kapağımızı gevşetelim. Bakalım yağımız kaç litre çıkacak? Durumu nasıl? Sizlerle beraber göreceğiz. Yaklaşık beş litrelik bir bidon aldım. Kartel tabağımızı değiştireceğiz. Bakın yağın rengine bakın arkadaşlar. Şöyle bidonun üstünden. Yaklaşık ne kadar olmuştuk? Bir dört hafta mı olmuştu? Yağ değiştireli ne kadar oldu?
Evet, o kadar oldu.
dört hafta. Yani bir, bir ay oldu.
Evet.
Yağın rengine bakın arkadaşlar. İşte benzin yağı bu hale getirebiliyor. Şimdi kaç litre çıkacak onu da bir ölçeceğiz. Yağın rengi gerçekten bakın tayine dönmüş resmen.
Evet. Yağımızın rengi gerçekten iyi değil. Normalde bir aylık motor yağı bu şekilde olmaması lazım. Evet, yağımız iyice süzülüyor. Bidonu biraz çekeceğiz. Son damlasına kadar süzülsün. Bir ölçümünü yapacağız. Şimdi şöyle, müşterimiz eğer fark etmeseydi, yani kontrolünü yapmasaydı haftada bir, bu böyle devam etseydi ondan sonra aşınmalara başlayacak veya da daha da ciddi boyutta e, motor içerisinde problem olacak. Hani diyoruz ya, sürekli açın, bakın, kontrol edin. Bunlar önemli konular. Erinmeyin. Kaputu açıp kontrol etmek en fazla on dakikanızı alır. Yani araç sizin, yarın bir gün ulaşabilecek arızaları siz karşılayacaksınız. O yüzden sizin cebinize yansıyacak. E, bir aracın yağına bakmak da zor geliyorsa yani bir şey diyemiyorum. Ne kadar bir yağ dolumu oldu peki? Tam dört mü koydunuz? Tam dört koydunuz. Aracın genel kontrollerini de gerçekleştirdik. Hemen onu da bir yandan kontrol edelim sizlerle beraber. Şöyle kameramı çıkartıyorum. Krank keçemizde yağ kaçağı mevcut. Motor yağ kaçağı gördüğünüz gibi aradan vermiş. Harici olarak ön krank keçemizde aynı şekilde yağ kaçağı mevcut. Zincir bakımında bunun zaten değişimi yapılıyor. Aracın zaten kilometresi yüz elli bin üstünde. Doğru mu? yüz elli bin.
yüz elli bir bin.
Evet. Yanlışlık olmasın, bazen kilometreyi unutabiliyoruz. Evet, ön krank keçemizde de yağ kaçağını görebiliyoruz. Bunlar terleme olarak yağ kaçağı şu anlık herhangi problem yapmaz. Damlama şeklinde olan yağ kaçakları risklidir. Eksiltmeye vesaire sebep. Şanzıman kulağı çatlamış.
Travers takozumuz gördüğünüz gibi çatlak. Bunları tek tek kayda alıyoruz. Çok aciliyet yok ama bilinmesinde fayda var. Salıncak burçlara bakın. Artık zamanını dolduruyor. Hiç değişmemiştir ön takımla ilgili parça. Doğru mu abi?
Evet, değişti.
Evet, çoğu parçamız orijinal. Benzin filtresi daha önce değişmiş. Normalde benzin filtrelerini ihmal ediyorum ama müşterimiz bu konuda tedbirli. Bir de şunu belirteceğim sizlere. Bakın, araçlar kış aylarından çıktıktan sonra alt yıkamalarınızı yaptırın. Ben kendi aracımın yaptırdım. Hem kar tuzundan vesaire hem de şu gördüğünüz gibi çamurdan, birikimden, topraktan aracın altı rahatlasın. Gördüğünüz gibi bayağı bir dolu. Ben yıkamayı yaptırdım kendi aracımda. Sizlere de tavsiye ederim. Alt yıkama, üst yıkama komple. Motor, alt, üst, şase. Güzel bir şekilde yıkıyorlar ve daha önce poşet yapışmış egzosa gördüğünüz gibi. Bunlar da güzel bir şekilde yıkandığı zaman çıkar. Yapışmış resmen. Müşterimize adresi vereceğim. Kendisi de yıkattırmak isterse orada yıkattırır. Hala yağımız süzülüyor. Şu anda yağımız kaç litre? bir, iki, üç, üç buçuk litre yağ gözüküyor. Yağı seyrelttiği zaman, yani incelttiği zaman bu sefer ne oluyor? Yağ viskoziteyi tamamlayamıyor. Piston tepelerinde yanma çoğalıyor. Büyük ihtimal bundan dolayı eksiltmiş. Yaklaşık bir ay önce koyulan dört litre motor yağı yok şu an piyasada. bir, iki, üç, üç buçuk litre yağ var. bir litre yağ, pardon, yarım litre yedi yüz gram, yani üç yüz gramla biz engine flush yaptık. yedi yüz gram yağ şu an piyasada yok. Dolayısıyla bu araçta yaklaşık üç nokta yüz gram yağ olmuş oluyor. Bizler üç yüz gram daha koyduk, yaklaşık üç buçuk litreye tekabül ediyor gördüğünüz gibi. Yani benzin yağ iyice seyreltmiş ve yağın yanmasını daha da hızlandırmış. Normalde bu araçlar on bin kilometrede bir litre yağ eksiltiyor motordan dolayı, turbodan dolayı. Maalesef böyle bir problem var. Yağı bir ayda bu kadar yakması enteresan yani. Bakın damlamaya geçti artık. İyice süzülsün. Bu araca Seletek uygulamasını da yapacağız. Sizlere onu da paylaşacağım. Bir yağımız süzülsün, sonrasında aracımızı indireceğiz. Yeni kartel tavamızı takmayı unutmuyoruz tabii ki. Motor yağımız hala süzülüyor. Yaklaşık e, üç sekiz yüz civarına geldi. E, artık bidonu aldık. Normal leğenimizi koyduk çünkü şanzıman yağını da açacağız. Manuel şanzıman yağı bu aracın hiç değişmemiş. Bakalım şanzıman yağı ne durumda. Ve fren sıvısı da daha önce Değişti mi?
Takviye yapın.
Takviye yapıldı. İşte bu takviye olayları biraz sıkıntı şöyle. Balata bittiği zaman yukarıdaki haznedeki fren sıvısı azalıyor. Azaldığı zaman üstüne koymamamız gerekiyor. Yani bu pistonlar zaten çekiyor içeriye doğru. Balata değişiminden sonra tekrar pistonları eski konumuna getirdiğinizde, yani pistonları geri ittirdiğinizde seviye tekrardan yükseliyor. Yani bunun ilaveyle işte oraya fatura yazmayla vesaire bunu servisler yapıyor. Bu bir gerçek. Sizler de biliyorsunuz. Ya bu tamamen e, kandırmaca gibi bir şey arkadaşlar. Hiç gerek yok. Yani neyse o. Şimdi şuradan açacağız manuel şanzıman yağımızı. İlk tapası buradan. Bir de şu arkadan açacağız. Haznemizi biraz yükselteceğiz. Evet, şöyle kaldırıyoruz. Şimdi bir açalım, bir şanzıman yağımız da bir süzülsün bakalım. Şöyle, acaba orası gözüküyor mu? Şöyle kameramızı biraz, evet şöyle yapalım. Daha net olsun. Bir saniye arkadaşlar. Sizler de nereye söktüğümüzü görün diye. Biraz sallanacak kamera. Kusura bakmayın. Tripod ayarlamam lazım. Heh, şöyle bizim işimizi görür şu anlık. Evet, gayet başarılı. Şimdi şuradaki freze cıvatamızı söküyoruz. Volkswagen'e ait bir cıvata bunlar. Genelde Volkswagen'de çok çıkıyor. Sökeceğimiz anahtar M sekiz. Evet. Şanzıman yağını sizler de görüyorsunuz. Rengi ne hale gelmiş. Her altmış bin kilometrede değişmesi gereken şanzıman yağı. Şöyle zaten tapamızın, umarım gözün, gözüküyordur. Tapamızın üstüne bakın. Şimdi ben bunu bir sileceğim. Şöyle odaklayayım. Arka tarafını kapatmamız lazım. Bakın. Tapamızın, daha doğrusu kitlememizin diyelim.
Bakın bir de sileceğim şimdi. İçerisindeki şanzımanın görüyor musunuz? Aradaki fark. Yağ değişmezse aşınma ve çapaklanma daha da çok çoğalıyor. Çünkü viskozite yok. İçeride yani akışkanlığı yağın zayıflıyor. Bir de şimdi arka taraftaki tapayı açacağız. Tapamızın bir tanesi de burada. Böyle biraz indirelim, yine kaldırırız. İki yağımız süzülecek. Bizler de fren sıvısını değiştireceğiz bir yandan. Evet, uzun zamandır sökülmeyen maalesef. Şöyle sizlere kendim paylaşacağım bizzat. Şu tapamızı açıyoruz. Evet. Renge bakın. Motor yağı gibi sipsiyah olmuş. Su gibi yağ. Yani değiştirmezseniz maalesef üzülen yine siz oluyorsunuz arkadaşlar. Tüm sıvı bakımlarını yapıyoruz. Ee, antifriz muhabbeti de var bu araçta. Maalesef antifriz değişmediği için pasa çevirmiş. Müşterimiz kendisi söyledi. Yukarıda videonun ilk başında dikkat edin. Antifrizin rengi güzel fakat daha önce paslanmış. Normalde servis bakımlı sürekli e, rutin bakımları yapılıyor aracın. Ama ne yazık ki antifriz değişmiyor. Değişmediği için de pasa çeviriyor. Bu aracın kalorifer peteği tıkanmış maalesef. Yani kışın verimli bir sıcaklık yok. İki yağımız süzülüyor. Fren sıvısını değiştiriyoruz. Sonra tekrar devam ediyoruz. Karter tapa montajı gerçekleştirdik. Şanzıman yağımızın aynı şekilde dolum işlemi oldu. Araç yıkamaya gidecek. En sonki halini e, paylaşmak isterim ama müşterimiz oradan işine gücüne bakacak. Zaten diğer videolarda paylaşmıştım. Gayet başarılı bir şekilde temizleniyor. Aracın altı üstü komple yıkanacak biliyorsunuz. Paylaşmıştım. Kar dolayısıyla altta tuz vesaire. Fren sıvımız değişti maalesef. Koyu yeşil gördüğünüz gibi. Şimdi yansıma yapıyor. Şöyle paylaşabilirim. Üstteki tabakadan ziyade alttaki tabaka gördüğünüz gibi koyu yeşil, neredeyse şuraya kadar. Normalde fren sıvısı sarı oluyor. Şanzıman yağı dolum işlemi de aynı şekilde gerçekleşti. Her altmış bin kilometrede bir değiştirmeyi mutlaka unutmuyoruz. Bunlar önemli. Makineyle bastık. iki litre şanzıman yağı. Şimdi cihazımızı söküyoruz. Alt muhafazayı takmayacağız. Alt muhafazayı orada yıkayacaklar motorla beraber. Aracımızı indiriyoruz. Alt tarafta işlemlerimiz tamam. Üst tarafta yine uygulamalarımız var.
Tankımıza. Aracımızın işlemleri bitti. Son olarak bunu paylaşmak istedim. Şu çapaklanmaları net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın akıyor şu an. Müşterimiz de burada. Hani ömürlük ya bu şanzıman yağı. Evet. Gördüğünüz parlak çapaklar. Tüm sıvı bakımlarımız tamamlandı. Fren sıvısı dahil. Araç yıkamaya gidecek. O yüzden altı üstü detaylı bir şekilde tekrardan belirtiyorum. Yıkanacak. Vakti olursa müşterimizi kesin çağıracağım. En son halini sizlere paylaşacağım. Çünkü yıkamayla ilgili çok yorum alıyoruz. Aracın şimdiki haline bakın. Geldiği hali sizlere paylaşacağım. Yüksek basınç pompamızı söktük. Şöyle ikisini de paylaşalım.
Yayın uç kısımlarında güncellenme yapılmış. Gördüğünüz gibi burası tam kapalı. Burada yarım ay şeklinde. iki bin on beşte üretilen bir parça ve yeni güncel parçamız. Dolayısıyla geri dönüşler, işte yorumlar, kullanımlar vesaire bunlar tamamen dikkate alınıyor. Şöyle bir parçamız da var. Şu parçamız direkt bu uç kısma geliyor. Eksantrikten aldığı dönüşü direkt yüksek basınç pompasına iletiyor. Ve içeride ciddi oranda eksantrik döndükçe, buradaki yayımıza bastıkça içeride bir sıkışma meydana geliyor. Ve e, rail gibi düşünelim daha doğrusu, galeri hattı. Yani e, rail basınç hattı oluyor ya dizellerde. Bu da onun gibi bir şey. E, benzin bir yerden geliyor, bir yerden aynı şekilde geri dönüşü sağlıyor. Bu parçamız maalesef benzini motor içerisine sızdırıyor. Başka bir sebebi yok çünkü benzinin e, motor içerisine gidecek bir e, olanağı yok. Zaten şu kısımda yağ çalışıyor. Çünkü eksantriklerin olduğu kısım, bakın şuradan paylaşayım. Eksantriği direkt görebiliyoruz. Ve buradaki sızan, içerisindeki sızan benzin şu kısımdan direkt motor içerisine maalesef ulaşıyor arkadaşlar. Şu bakın burada mil var içerisinde yayın. Buradan içerisinde büyük ihtimal tamir takım onikleri vesaire bozulmuş. Dolayısıyla zamana bağlı artık. Çünkü aracın orijinal sahibi, daha önce işlem vesaire yok. Zamana bağlı artık yıpranmış ve buradan benzini maalesef motor içerisine sızdırıyor. Parçamızı güncelleyeceğiz. Normal şartlarda e, daha önceki başımıza gelen arızalarda geç çalışma işte vesaire, bunları takım olarak değiştiriyorduk servisteyken. Ee, hem bu pompa hem de arkadaki pompa. Çünkü aracı müşteri bir yere park ediyor. Yaklaşık on dakika yirmi dakika bir işi var, geliyor basıyor. Marş neredeyse yedi, sekiz, dokuz, on kadar çıkıyor yani. E, iki marşta çalışması lazım atıyorum, tek marşta. Marş habire uzatıyor. Dolayısıyla biz bunları güncelliyorduk Tiguan'larda vesaire. Bu aracımızda da bunu güncelleyeceğiz. Şimdi takacağız, montajını gerçekleştireceğiz. İki tane cıvatamız var. İki tane de borumuz var. Bir de tesisatımız var. Fazla teferruatlı bir yer değil. Bu kapağı bilerek söktüm. Buralarda güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde yıkasınlar diye. Montaja geçiyoruz. Jetta aracımız yıkamaya gitti. Maalesef yoğunluk aşırı fazla. Müşterimizin de bugün acil işi var. Onu bir sonraki tarihe erteledik. Aracımız tekrardan bize geldi. Şu kapakla alt muhafaza bizdeydi. Onların biz montajını yaptık. Ee, müşterimiz daha sonra müsait bir zamanda randevu alacak. Orada yıkamasını gerçekleştirecek. Abi şimdi ilk kullandığın deneyimin var mı? Aracın sıfırından beri sahibisin. Doğru mu?
Evet, evet.
Yüksek basınç pompasından sonra bir yorumunu alalım senin.
Arabanın devir daha iyi oldu. Daha atak oldu sanki.
Hı hı.
Ee, uzun süredir arızalıymış bence şey.
Uzun süredir evet.
Evet. En sonunda da yağ, benzini yağa karıştırmaya başlamış.
Aynen.
Ama şu anda bayağı performanslı oldu.
Evet, müşterimizin de olumlu yorumu var. Ee, zaten kendisi haftada bir bu yağ çubuğunu çekip bakmasa, kontrol etmese maalesef üzülen yine kendisi olacak. Bir de şöyle bir avantajı var. Yüksek basınç pompasından sonra yakıt sarfiyatı biraz daha düşecek. Kendisi zaten takip eder. Ee, bu aracımızı da e, bu şekilde bitirmek oluyoruz. Sizlere diğer bir aracı paylaşacağım. Bakın şöyle hemen devam edelim. Bu araç yaklaşık bir hafta olmadı değil mi Ömer abi? Ne kadar oldu bunu yıkattıra? Pazartesi günü mü yıkattırdın? Aynı yıkamacıda yıkandı araç gördüğünüz gibi. Bu arada bunun videosu da gelecek. Bu araç altı yüz bin küsürde. altı yüz beş bin. Mermi gibi araba. Ee, yakın zamanda sizlerle olacak. Diğer aracımızı uğurluyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Formen Motors'tan herkese saygılar, sevgiler.
Sen değil mi?